Değerli izleyenler, KOSGEB işletmelere test ve analiz desteği sağlayacak. Teşvikle birlikte işletmelerin ürün kalitesinin artırılması hedefleniyor. Verilecek destek miktarı iki yüz bin liraya kadar çıkacak.
KOSGEB, girişimcileri desteklemeyi sürdürüyor. İşletme Geliştirme Destek Programı kapsamında işletmelere test ve analiz teşviki verilecek. Böylece işletmelerin ürün kalitesi artacak. Destek, işletmelerin kamu kuruluşlarından veya üniversite laboratuvarlarından alacakları ürün, malzeme, parça, numuneler için yapılacak. İşletmeler yurt içi ve yurt dışı laboratuvarlarda akredite olunan test ve analizler için de bu destekten yararlanabilecek. Ürünlerin sevk, sigorta ve benzeri giderleri kapsam dışında olacak. Desteğin üst limiti iki yüz bin lira olarak belirlendi. Ancak işletmenin araştırma ve geliştirme giderlerinde önceki yıla göre artış yaşanırsa üst limit üç yüz bin liraya kadar çıkacak.